Gelsin.
Geldin hanım. Oluyor mu?
Eline sağlık güzel. Tek tek panelleri hazırlayalım. Kışın isteyenler bizi arıyor sürekli. Yakasını çıkartmışsın hala. Şey ayarını yaptın mı?
Yaptım Yaptım.
Hı hı.
Şimdi şey
Normal beden değil mi şimdi bunlar?
normal öyle.
Normal bedenle bütün şey edince bunu bitirince büyük bedene de geçebiliriz.
Hı.
Büyük beden de çünkü istiyorlar. Ondan sonra şey ufak bedenimiz var elimizde zaten. Biraz da büyük bedeni örelim.
Hı.
Şey, kilolu olan da çünkü normal beden şey geliyor. Bedeni.
Fanilelerimizin dantel ve dikişleri elde yapılmaktadır. Tamamen orijinal el sanatıdır. Fanilemizin bitmiş hali bu şekildedir. Dantelli fanilelerimiz. Az önce dantelini bitirmiş durumdayız.
Kastamonu'da doksan yedi yılında eşimle beraber e, öğrenmiş olduğum sanatı, iki çocuk babasıyım. E, Şu anda İhsangazi'de devam ettirmekteyim. Faneden, e, makineden çıkış hali bu. Yani şöyle bugün fan örüyorum ben burada İhsangazi'de. Bu yüzde yüz pamuk, sıcakta ter çektiğinden soğukta sıcak tutar. Dikişini de eşim yapıyor. yirmi sekiz yıldır fanne üretiyoruz. Şu anda İhsangazi fannesi yapıyoruz. E, Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. E, tale-, talebi isteyenlere e, İhsangazi fannesi üretiyoruz.
doksan yedide evimize makine aldık. Asgari ücret çünkü yetmediği için. O günden beri im-, faline imalatına devam etmekteyiz. Eşimin memleketi olduğu için İhsangazi'ye taşındık. Burada evimiz vardı. Şu anda İhsangazi falinesi imalatı yaparak hem e, örgüsünü hem dikişini, satışını yaparak işimize devam etmekteyiz. doksan yedi yılında makineyi aldıktan sonra ben örerken eşim de bu işe merak etti. Merak ettiği için eşim de öğrendi ben de. O da benden öğrendiği için o da e, imalatına başladı. İkimiz beraber hem imalatını hem satışını, hayatı beraber paylaştığımız gibi işimizi de beraber paylaşarak devam etmekteyiz. Herkesin olduğu gibi bizim de zorlu zamanlarımız oldu. Bu işten e, pes etme noktasına gelsek bile pes etmedik. Bu işimize devam ettik. Çünkü eşimle bir karar almıştık. Bizim hedefimiz çocuklarımızı okutmak, eşimin emekli olması, evimizi almaktı. Allah'a şükür hedeflerimizi başardık. İsteyen e, severek yaptığı işte her hedefini başarabileceğine ben inanıyorum.